Satıyorum sat. Ya. 200 lira. Beyaz dişi, tepeli dişi, elini beğendi. 100 lira. Dişiler 100 lira.
120.
120, 130, 150, 160.
150. 160.
İki dişiden elini beğendi. 160. 160. 160. Satıyorum sat.
70.
170, 80, 90, 200, 210, 220,
80. 200. 20.
Ha, çaycı mıyım bana?
220, 230, 230, 230, 240.
40.
Vermezler arkadaşlar bu paraya. 240. Satıyorum sat. Tamam. 300 lira. 240 kimde?
Bende.
300 alır mısın abi?
250 alırım.
300 lira. Kaldı.
Söyle söyle.
Ha?
Aynı. Aynı abi.
Ali Bey, 270 diyorlar.
170 alalım.
300 lira diyorlar abi. Evet böyle Gloucester erkek. Burada ötüyor.
Öten erkek.
Burada ötüyor.
Burada ötüyor.
150 lira.
200 bende.
200 lira.
200 lira oldu arkadaşlar.
200 lira. 220. Burada ötüyor, sert ötüyor.
225.
Benden %10 hak yok mu?
225. Kaç geldi?
220.
225. 5 yok.
230.
130.
230. 240. Kuş kaldı yerde. 240. 240 lira. 240 lira satıyorum sat. Tamam hayırlı olsun.
Koyalım mı kutuya?
Abi 10 numarayı alabilir miyim? Bakabilir miyim?
Aldık 10 bile aldık.
Ha?
10 numaraya bakabilir miyim?
Celal abi 3 tane daha alabilir miyiz?
Serkan'ın eline ver oradan. Bardakları demek istedim.
İyileşmiş mi tamam?
İyileşmiş.
He, bir haftadan beri hastaydı.
İyileşmiş.
Kötü bir şey demedim, bardakları ver.
Biliyorum ya sen kötü niyetli söylemedin ya.
Çok iyi.
İyi niyetten söyledin.
Uzattıysan Rüştü abi alıverir oradan.
Olsun.
Yok hep iyi niyetten abi. İyi niyet. İyi niyet. Kalbini bozma.
Yok. Niyet sağlam.
Bozma.
Abi oğlum yanlış o iş.
12 kimin de? 12 kimin?
Yazmamışlar mı?
Burada burada. Dur şey. Koy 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 şey dur.
Burada diyor.
Ahmet'in kuşları.
Ya Ahmet'in Mehmet'in olmuyor abi. Eski köye yeni adet çıkarmayalım. Liste yapalım.
Şey.
Liste yazalım. Kuşlar dişi mi erkek mi? Burada alan adamlarla muhatap.
Üç tane dişi.
Ya 3 tane dişi.
Altına baktım ben onların.
3 tane dişi elinin beğendi.
Benim dişim bunlar. Dişi tamam abi arkadaymış bak.
3 tane dişi elinin beğendi. 100 lira.
120.
120 lira. 120 lira. 120 lira.
130.
130 lira. 10 olduğunu alalım buna.
150.
Alalım mı? Gel gel.
150 nerede abi?
He, aldın mı?
Ali abi 150 burada.
Tamam abi, önce bir işi bitirelim. Adam millet oraya bakıyor, buraya bakıyor.
Sezai abi. 500'e vereyim mi?
Ya abi mezat oluyor. Ne pazarlığı yapıyorsunuz siz ya?
Ya 300 lira, 300 lira.
Ama mezat oluyor şu anda.
Aynen aynen. Doğru söylüyor.
Mezattan sonra olur.
Evet 150 lira burada.
160.
160 Sezai abi de.
160 lira. 160 lira. Satıyorum sat.
70.
170 lira.
180.
180 lira. Bir tanesi sarı mozaik. Sağ taraftaki sarı mozaik. 180 mi? 180 lira. 180 lira. Satıyorum sat.
90.
190 lira. 190.
200.
200 lira. 200 lira az gayret daha vereceğiz. 200 lira. 200 lira. Satıyorum sat.
10.
210 lira. 210 lira. Kuş sahibi. Kimin de kuşlar?
210 lira.
Verdi.
Hayırlı olsun. Kimdeydi?
Hangisini abi?
Sarı.
Düz sarı.
Dursun orada alırım.
Dursun.
Tamam.
12 numara. Evet.
Evet, bilektekilerden.
Biri kullanalım.
İki dişler eline beğendi. 100 lira. 100 lira.
110.
110 lira.
Biri sarı mozaik, biri
110 lira. 110 lira.
Ver 150 liraya.
120.
150.
150 lira. 150 lira. 150 lira. Satıyorum sat.
60.
Tamam. Hayırlı olsun. Ver oraya al.
210'a kim aldı geldi?
Sattım dedikten sonra.
Para orada direkt
Kimde 210?
Ben
Sarının altına baksana.
Sen mi aldın?
210 orada.
210 liraya. Hangini alıyorsun?
Sen hangini abi? Sarı. İkisini de mi alır?
Tamam, ikisini de.
İkisini de abi bunların.
Koy kafesine abi.
12 numara abi. Unutma Sezai abi 12 numara.
Bir öbür tarafa, bir öbür tarafa. Tamam,
Salayım mı aynı yere?
Boş kafese sal, 22'ye sal.
Ver.
Ne bu?
Erkek bu değil mi?
Evet.
Evet, bir tane Gloucester erkek.
Gloster erkek, kuş burada ötüyor.
O 12'deki mi? 12'den aldı değil mi onları?
Evet, evet.
He 12.
12'den ikisi mi alındı?
Evet. Sert ötüyor.
Sarının harici olanlar.
100 lira.
Erkek.
150 lira.
200 lira.
160 lira, 200 lira.
İlk gene kafeste mi kaldı?
200 lira.
150.
250 lira.
38'de.
270 lira.
8'de, öbürü 12'de mi?
280.
280 lira. Kuş kaldığı yerde. 280. 300 lira.
310.
310 lira. 320. 320. 330. 350. 350.
5 tane.
Satıyorum, sat. Tamam, hayırlı olsun.
Ne o kaç numara kafesin numarası?
13 numara.
Bir de sadece 5 tane.
5 tane bir saniye.
İstersen çıkışta alırsın.
Ver abi.
Çıkışta da alırız.
Tamam.
Fark etmez.
Kafeste mi duruyor?
Kafeste duruyor 13 numara.
150'ye mi gitti?
14 numara.
12 kimin peki?
Malnova erkek.
He?
Evet, yakışıklı kuş bak. Molleva.
Erkek öter vaziyette.
Yormaz dinleyeni evde bu arkadaşlar.
100 lira.
150.
150 lira.
Kaçıncı kafes şu anda?
Erkek öter vaziyette 150 lira. 150 lira. 150 lira. Satıyorum, sat. Tamam beyler. 250 lira.
15 numara.
Bu da aynı.
Bu da Molleva arkadaşlar.
Bir tane daha aynısından var. Erkek öter vaziyette.
Molleva.
100 lira. 100 lira. 100 lira. 150 lira. 150 lira. 150 lira. Satıyorum, sat. Tamam, bu da 250 lira.
Hangisi güzel sana 18 geldi.
Evet, böyle 18 takım. Renk kuşu. Direkteki erkek. Alttaki dişi.
Takım hazır kuşlar bak.
Takım vaziyette.
Hangi beyaz? Çok güzel kuşlar arkadaşlar.
200 lira.
300.
300 lira. 300 lira. Takım 300 lira.
Değil mi?
Ulan çalışkan yok.
Gayet güzel kuşlar.
Dişi. Renk emsalet.
300 lira. Dişiye erkek aramayacaksın, erkeğe dişi aramayacaksın. Takım vaziyette. 300 lira.
Bir tane de fazla yap. Köşedeki abi.
300 lira.
320.
320.
350.
350. 350. 350. Vermezler beyler. 350. 350. Satıyorum sat. 500 lira.
Ne bedava abi.
Yaklaşık bir fiyat veren
Bedava ya.
Böyle 500'ün 1000 liradan
500'e.
Ali abi 400 verir.
aşağı vermez.
Vallahi oğlum 500 lira versek buraya
400. Hayırlı olsun. Verdik 400 lira gel.
400 liraya verdik ikisini abi.
Kaç o?
18 numara.
18.
Evet, bunlar
Evet erkek.
Ver parayı.
bir tane erkek.
İki tane erkek.
Alalım. Ketenpereyi.
Bir tane erkek arkadaşlar.
Ver parayı.
Ulan gene duramıyorum ben.
He?
Vallahi duramıyorum gene bak.
Vallahi çok güzel kuş aldım. Bedava abi.
Süper.
10 numaralı kuş aldım ben.
Vallahi bedava.
Ama
Sahibini de görmedik. Herhalde bir şey demedi yani.
Demez neyse.
Gelse seni öptürürüm.
tamam doğru. Ben alışkınım ben.
Evet, elinin beğendiği. 150 lira. Erkek.
Vallahi kaçırdım.
150 lira.
Aynı aldı.
160 lira.
Bir tane en baştaki köşede gözlüklü abi.
160 lira. Elinin beğendiği erkek 160 lira.
En arkada, en solda.
160 lira.
Kahveci.
Satıyorum sat.
3 tane mi?
1, 2, 3, 4, 5.
Kalmadı. 250 lira beyler.
6.
Sana ne diyeyim?
Buraya niye saymıyor?
Bir numara değil abi.
İbne.
Veysel düşünüyor, onu da isteyeceğim için. Ben kurnaz mı?
Dişi.
Muhtelif dişi.
O gözler çarşısında yetişti.
Evet.
Ben kurnazım mı?
Üç tane muhtelif dişi.
Onu bunlar
Bir tane dişi.
Elinin beğendi.
yere düşene kadar istedim.
Elinin beğendiği dişi 100 lira. 100 lira. 100 lira. Dişi. 100 lira. Pabuç gibi kuşlar ya.
Erkek olsa sana gelir bunlar esasında.
100 lira.
Bir bırak gel, bir daha sipariş var.
20.
120. Kimdeydi? 120.
30.
130. 130. 130. Satıyorum sat. Kalmadı. 200 lira.
Takım bu arkadaşlar.
Takım mı?
Takım takım.
Bunlar şeysiz, kayıtsız.
Kayıtsız kuşlar arkadaşlar. Takım.
Dişili erkekli takım.
Ben 26'yı bekliyorum.
200 lira. 200 lira. Takım kuşlar 200 lira.
400.
400 lira. 400 lira. Takım 400 lira. Satıyorum, sat. Tutamadık. 550 lira. Var mı yaklaşık bir fiyat veren?
450.
500.
Yine de Bülent abi şey istiyor 4-5 tane.
20 lira daha ver. 470 yazıyorum.
Kaç numara?
470.
Alacağım sonra.
Yine saçmalık ha.
23 numara.
Yani kalsın kapı.
Hacı'yı mezar etmeyecek tabii.
23 numara numara unutma abi.
İsim neydi?
Fırtına gibisin maşallah. Maşallah maşallah.
Erkek sert ötüyor. Gloster. Kabak erkek. 100 lira. 150 lira. 150 lira.
200.
200 lira. 200 lira. Kabak erkek sert ötüyor. 200 lira. 200 lira. Satıyorum, sat. 270 lira beyler son.
26'yı atlama. 26'yı atlama sıradan.
Dişi.
Muhtelif dişi.
Gloster dişiler. Elinin beğendiği. Elinin beğendiği dişi 100 lira.
Yavrum
Oturuyor şu anda.
100 lira. Evet. 100 lira. Dişi 100 lira. 100 liradan sonra satamadık beyler. Buraya. Evet, böyle bir Malnova erkek. Sert ötüyor. Malnova erkek sert ötüyor. 100 lira.
150.
150 lira. 150 lira. Erkek 150 lira. 150 lira. Satıyorum, sat.
70.
Eşi getirdin mi eşi şimdi?
170 lira. 170 lira. Satıyorum, sat. Satamadık, 250 lira.
Onun yanında gel.
Bir kırmızı mı?
Evet, dişi.
3 tane dişi. Biri kırmızı mozaik.
3 dişi. Önce kırmızı mozaiği satalım ortadakine. 100 lira.
Ali 150.
150 lira. 160 lira. 175 lira. 180 lira. 180 lira. 190 lira. 200 lira. 200 lira. Dişi 200 lira. 200 lira.
Aldığı yerde abi.
Kuş kaldı yerde. Vallahi piyango 200 lira.
O mu? 500 lira.
Ha?
500. Dişi mi? Sağ biri abi, bir tane satıyor.
Tek abi, tek
Hangisi satıyor? 500, 400 lira abi.
Abicim sen bir dakika dur şimdi. Kırmızı mozaik satıyoruz.
Kırmızı 500 lira.
He. Yazmadım. Şimdi böyle dalga kafadan ses çıkar. Evet, kırmızı mozaik 500 lira. Var mı isteyen?
Aldı abi, ötekine geç abi.
Yok. Sarı dişlerden elini beğendi. 100 lira. 100 lira.
150.
150 lira. 200 lira. 200 lira. 210 lira. 210 lira. Sarı dişlerden elinin beğendi. 210 lira. Mustafa abi hoş geldin. 210 lira. Satamadık 400'er tane.
Saat geldi bak.
Evet dişi.
Evet dişiler
Elinin beğendiği dişi.
Yumurta makinesi açalım.
Elinin beğendiği dişi 100 lira.
Hangi büyütür, gres büyütür.
100 lira. Dişi 100 lira. 100 lira. 100 lira. 120 lira. 120 lira.
Sana koyuyor.
130 lira. Elinin beğendiği dişi 130 lira. 130 lira. 140 lira. 140 lira. 140 lira. Satıyorum, sat. 140 lira kimde? Kaldı yerde. Satıyorum, sat. Tamam.
Hangisi abi? Aynen abicim.
Parçalı var bir tane.
Parçalı.
Evet.
Evet. Bu değil mi? Parçalı olan sarı.
31 numara. Evet, en güzeli burada kaldı. Elinin beğendiği 100 lira. Dişi.
İstediğini alabilir miyim?
Tabii. Elinin beğendiği 100 lira.
110.
110 lira, 120 lira. 120 lira.
Ne kadar zaman?
120 lira.
Abi 140 lira olmalı.
120 lira.
140.
120 lira.
10 lira.
Satıyorum, sat.
Aynı olur. Aynı. 140. 140'tan olur.
Evet.
Tamam.
Elinin beğendiği 140 lira beyler. Almak isteyen varsa vereyim bir tane.
Nereden bakıyorsun abi?
Kemal Bey kaç para verdi?
Bunu mu alalım?
Kemal Bey kaç para verdi?
Evet arkadaşlar, iki tane dişi.
60 lira mı verdi? Bu da 70 nasıl bir hesap? Kaç para aldın?
Elinin beğendiği iki tane güzel dişi.
Evet, çubuk gibi dişi.
Kalem gibi dişi.
Yavru kuşlar. Dişi 100 lira.
120 lira.
120 lira.
Bir tane dişi arkadaşlar, güzel bak dişler.
İki dişiden elini beğendi 120 lira.
Ya bu seneye burada çıkardı.
120 lira.
750 satacak.
Bunun kucağına otur, bir şey olmaz.
120 lira. 130 lira.
10 yıldır iki tane satmadım lan.
140 lira. 150.
Satışlar da güzel.
150 sessiz beyler, sessiz. 160. 160. İki dişten elini beğendi 160 lira.
Güzel dişler, boğmaz kalem gibi dişler arkadaşlar.
Satışlar benim bir kavgayla başlıyor.
170.
Bir takım ya.
180.
Ne kavga ettim.
Satıyorum, sat.
200.
Öldürecekler birbirlerini amına. Kavga ellemeyeceğim amına koyayım.
Kimde? 200 lira.
500 lira, 500 dolu amına koyayım.
210 lira.
500 uçurdu amına koyayım.
210 lira. Satıyorum, sat.
220.
220.
Böyle bir şey olmaz mı?
230. 230 satıyorum, sat.
40.
240. 240. 240 satıyorum, sat. 50. 250.
60.
260. 260 satıyorum, sat. Hayırlı olsun.
Hangisi abi?
Bir taraftaki sarı. Necati abi dursun, giderken alacağım.
Tamam abi. Şu
Kanadı lekeli olan kaldı. Onu satıyoruz.
Ben çıkarım, boş bir kafese koyayım.
aynı parayı veren olursa alır abi ondan.
150 lira.
Selim beni arıyor bugün.
Kaçtı o kafes?
Bütün kuşlar dişiymiş ama.
200 lira.
Kaç para parası?
Bünyamin yok. Aga diyor erkek bir tane diyorum beyaz erkek var dedim.
200 lira.
Deli gibi dedim.
200 lira.
250 gitti abi.
Aman dedi götünü Dedi hemen dedi getir onu dedi.
160 lira. 260 abi.
Kuşlar dedi dişi.
200 lira.
Necati'den.
Yok dişi dişi yok dedi.
200 lira satıyorum sat.
Ben sana bir kıyak yapayım bu sarı tepeyi ver dedim. Dedim fındık gibi kuşlar nerede amına koyayım?
Hayırlı olsun.
Tamam dedim ben dedim ben de dedim
Kanadı Necati'nin
8 lira.
aldım dedim.
abi. 260 Necati'den alıyoruz. Düz sarı onun.
Maşallah.
Damalısı şey arkadaşın.
Dişi dedim böyle.
Başka.
Var.
23 atı ver ona abi.
Ha? O kadar mı?
8 mi var?
Ben buraya getirdim. Daha
38 ne?
23'e atı olmazsan 200 lira.
Tamam.
Teze beyaz.
38'e mi atayım abi?
Ha, ona bir erkek sallar bir
Yok yok.
23'e.
23'e
yavru alır
Onun numarası kaçtı?
Glosterlerin
37. Bu da 37'de kaldı değil mi?
37. Evet.
Necati abim 37 de seninki.
Tamam abi.
38'deki kafes boş mu? Abi o.
Yazanlar aldılar koydular.
Kalmadı herhalde başka abi değil mi?
Evet.
Ama bu Ali abi, bu ayağını kaydırıyor.
Bu var mı arkandaki? Değil mi? 38'e 38'e var ya.
Ayağını kaydırıyor ha. Ben de söyledim onu alır almaz bilmiyor.
Şey. Evet, aynen öyle.
O çıktı o. Cem.
Cem. Cem nerede?
Cem de.
Arkadaşlar gitti.
Cem bu kuşu alacak mısın güzelim?
Bak biraz ayağını kaydırıyor sol ayağı.
Al abi.
Bir bak.
Burhanettin kimdi onun sahibi?
Kimdi onun sahibi abi?
Burhanettin.
Kuş kaldı.
Al.
Yavru bakacağız.
Cem al kardeşim.
Senin değil ya.
Yavru bakacağım.
Güzel.
Yavru alacak be.
Bundan yavru alacağım. Niye?
Al çarptı koku vurdu beni ama.
Cem kalıyor mu alıyor mu abi?
500 lira mı? O kadar etmez ki.
He? Al kardeşim.
Abi o 13 numarayı da sattık abi.
Nasıl baş?
Verdin mi? Tamam. 13 numarayı aldık.
Erkek.